Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akşan. SketchUp İpuçları derslerimize yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce eğer abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğenmeyi, merak ettiklerinizi yorumlarda sormayı unutmayın lütfen. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama linkinde tüm sosyal medya hesaplarımın linkleri mevcuttur. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Evet, bu dersimizde arkadaşlar Scene sekmesini öğreneceğiz. Pardon. Şöyle yine bir çizim yapalım. Şimdi şu şekilde bir e, grup yapıyorum. Çalıştınız sürekli, buna farklı özellikleri var, farklı cepheleri var. Bu şekilde bir çiziminiz var. Siz bunu sürekli aynı açılardan görmek istiyorsunuz. Belki render alacaksınız ve hep aynı açıdan almak istiyorsunuz. Yapacağınız şey Scene sekmesine gelmek. Eğer bu açık değilse Window Default Ray'den buradan seçerek açabilirsiniz. Buradan artıya basıyorsunuz. Bu birinci açınızdı. Geldiniz buraya. Şu şekilde ikinci açınızı seçtiniz. Yine döndünüz. Şöyle üçüncü açı dediniz. Çıktınız yukarıya. Dördüncü açı dediniz. Artık bakın burada da bir sekme haline çıktı. Bunlara tıkladığınız zaman sizi o açıya götürecektir. Daha sonra bu açıyı mesela beğenmediniz. Yani yine top görünüm olsun ancak biraz daha yakından ve düzgün olsun dediniz. Şu şekilde düzelttiniz. İster şuradaki e, yenileme ikona basarak, ister buradan sağ tıklayıp update diyerek artık bunu yenilemiş oldunuz. Üçüncü açıya geçtiniz. Ve tekrar dörde geldiğiniz zaman artık eskisi gibi geriden değil daha yakından görmüş olacaksınız. Örneğin ikinci açıdayken geldiniz ve şöyle bir kare daha eklediniz. Bakın bir, iki, beş, üç, dört şeklinde gitti. Şuradaki oklardan aşağı oka basarak bunu taşıyabilirsiniz. Yukarı okla yukarıya, aşağı okla aşağıya taşıyabilirsiniz.
Scene e, çok önemli bir e, sekmedir. Çünkü özellikle projelerimizde hep aynı açıdan render almak isteriz ve her seferinde o açıyı tutturmaya çalışmak bizim için zorlayıcı olabilir. Sürekli o ayarı yapmak. O nedenle buradan ayarlayıp bunu yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir durum var. Örneğin şöyle bir dikdörtgen daha çizelim. Bu da make group olsun. Ee, ve bir de bir layer olsun. Pardon. Şimdi Scene beşe tekrar geliyorum. Update yapıyorum. Şimdi e, Scene dörde geliyorum. Burada pardon kapatıp bu şekilde update yapıyorum. Şimdi Scene üçte gördüğünüz gibi gözüküyor. Ama Scene dörtte artık gözükmüyor. Scene beşte tekrar gözüküyor. Yani siz istediğiniz layer'ı istediğiniz sahnede kapattığınız zaman o sahneye tıkladığınızda e, o kısım gözükmeyecektir. Örneğin bir e, mimari projede şöyle bir açıdan render alacaksınız ve çevreyi başka binalarla doldurdunuz. Bu açıdan render alırken bu önünüzde kalan binaları e, layer'laştırıp kapatırsanız siz her Scene dörde bastığınız zaman o binalar kapanacaktır. Bu şekilde rahat rahat renderlarınızı alabilirsiniz. E, Scene'in bir diğer avantajı da SketchUp'ın kendi içerisinde olan animasyon özelliği. View Animation dediğin zaman buradan da aynı şekilde Scene ekleyebiliyorsunuz ya da silebiliyorsunuz. E, Previous dediğin zaman bir önceki buna geliyor. Buradan Settings'e giriyoruz. Burada e, iki tane süre var. Her bir sahnede kaç saniye duracağını soruyor. Örneğin bunu sıfır yapalım. Ve sahneler arası geçiş süresini soruyor. Bunu da beş yapalım. Enter'a bastım. Geldim ve play'e bastım. Bakın çok pardon az önce tam tersi yapmışım. Şunu sıfır, şunu beş yapacaktım.
Gördüğünüz gibi hiç durmadan e, geçiş yapıyor. Kapanan açın, açılan kısımları da düzeltiyor. Biz stop'a basmadığımız sürece bu döngü halinde devam edecektir. Bunu değiştirebiliriz. Örneğin şunu on saniye yapıp şunu bir saniye yaparsak, evet, başlatıyoruz. on saniyede dönüşünü tamamladı. Burada bir saniye bekledi. Tekrar on saniyede dönüşünü yaptı. Yine bir saniye bekledi. Layer'ı kapattı. Yine on saniyede dönüşünü yapıyor. bir saniye bekledikten sonra yine on saniyede dönüşünü yapıyor. Layer'ı da açtı gördüğünüz gibi. Bunun dediğim gibi sürelerini buradan değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kalsın. Bu şekilde hazırladıktan sonra File Export dediniz. Bakın burada Animation diyor. Video diyor. Tıklattınız. İstediğiniz yere masa üstüne H iki yüz altmış dört olarak e, gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi, bin seksen, dört yüz seksen gibi e, yirmi dört kare gibi ayarları şuradan Options'tan değiştirerek e, yapabilirsiniz. Ardından Export'a basarak bu animasyonunuzu dışarı aktarabilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar.